Tabii Ferdi'nin yokluğu Serdar Kelleci herhalde Fenerbahçe'de en çok aranacak oyuncu. Enner Valencia'nın durumunu tabii ki de bekliyor olacağız. Çünkü Enner Valencia'lı Fenerbahçe ön bölgedeki çeşitliliğini de arttırıyor. Çizgiye de alabiliyor, ileri uca da alabiliyor. Farklı oyuncuların oyun şablonunu da değiştirebilen bir isim Enner Valencia. Tabii Fenerbahçe kazandığı takdirde bu sezon ilk kez dört maç üst üste kazanmış olacak. En son Erol Bulut döneminde bunu yapabildi Sarı Lacivertliler. Trabzonspor'a karşı Kadıköy'de de inanılmaz bir serisi var. En son bin dokuz yüz doksan yedide kaybetmiş İstanbul'da. yirmi dört maçlık bir Trabzonspor'a evinde yenilmeme serisi var. Gerçi Ali Koç döneminde o seriler birer birer bozuldu ama bilmiyorum bu sefer nasıl bir sonuç çıkar.
doksan yedi. Yani ben bayağı hani üniversitedeyken falan yani <clears throat> bayağı sene olmuş ya.
Sizin görüşleriniz nasıl bu maçla alakalı?
Zaman tabii zamana gittim, şöyle bir doksan yediyi hatırladım da kendimi hatırladım tabii. Ya Fenerbahçe için tabii Trabzonspor özellikle bu rekabet çok tatlı bir rekabet, onu söyleyebilirim. Yani benim her zaman haz aldığım bir rekabet ve e, bu maçlar gerçekten de çok güzel geçiyor. Fenerbahçe Trabzonspor, Trabzonspor Fenerbahçe maçları. Ama tabii bugünün bu konjonktürde tabii ki Trabzonspor'un ağır favori olduğunu söyleyebilirim. En azından benim nazarımda ağır favori olduğunu söyleyebilirim ama ya Fenerbahçe'de bir oyuncu var Arda diye. Bir şeyleri değiştirebilen oyuncu sayısını arttırdı Arda ile beraber Fenerbahçe. Nedir o? İşte Fenerbahçe'nin çok kötü bir kadrosu yok. Mesela savunmada Kim Min-jae gibi, Szalai gibi iki, yani bir omurga oluşturacaksanız o arka tarafın sağlam olduğunu ben düşünüyorum. Yani o iki stoperin iyi olduğunu. Tabii birini sol bek olarak kullanacaksın belki bu maçta ama e, onların önünde oynayan bir Mert Hakan, onun bir adım ötesinde oynayacak olan Arda Güler ve iyi bir santrforu olsa zaten bu takımın bence şu an şampiyonlukta en azından belli bir noktaya kadar gelebilirdi Fenerbahçe ama o santrfor eksikliğini hissediyor. Yarın da büyük, büyük ihtimalle buna benzer problemler yaşayacak Fenerbahçe ama e, sizin de dediğiniz gibi Enner Valencia'nın varlığı Fenerbahçe için ilaç olabilir yarın. Çünkü Arda Güler'in oyun zekası çok, ya bizim oyunculara pek benzeyen bir yapıda bir oyuncu değil Arda. Biraz çabuk düşünüyor ve o çabuk düşündüğünü yeteneğiyle beraber sahaya yansıtabiliyor. Ya umarım yarın Arda Güler'i oynatır İsmail Hoca ve biz bir şölen izleriz. Çünkü Trabzonspor'da zaten omurgaya bakıyorsun. Omurgadan Vitor Hugo yok, Edgar'ya yok, Hamşik yok ve ben Trabzonspor favori hı hı. diyebiliyorum. Yani öyle bir e, kadro zenginliği de var ki Trabzonspor'da. Trabzonspor'un genel olarak mevki başına düşen oyuncu sayısı iki ama bunu nitelik olarak da doldurdu Trabzonspor. Sadece nicelik olarak aman hadi şuraya da bir ikinci futbolcuyu alalım, oraya da ikinci futbolcu, öyle bir şey değil. Ya Cornelius diye bir oyuncun var. İkamesini Canini yapıyorsun. Hadi olmadı Koita yapıyorsun. Ve Koita sana skor katkısı veriyor. Bugün bazı takımların santforlarından aldığın gol sayısına neredeyse eşit.
E, kenar oyunlarına bakıyorsun, Trabzonspor'un oyuncularına bakıyorsun. Yani Nwakaeme diye bir oyuncu var. Yani ligde başka bir şey. Nwakaeme'nin oynadığı başka bir şey, diğerlerinin oynadığı başka bir şey. E, Hamşik diye bir oyuncu yok. Yani yok, şu an yok. Ve Trabzonspor e, o noktayı Bakasetas'la dolduruyor. Kimi zaman işte e, Berat'la dolduruyor o altı sekiz pozisyonunu. Dorukhan geliyor oraya. Sistemle ilgili işte burada bir hoca katkısı da var. O ne? Oyuncular senaryoya o kadar inanmışlar ki kim oynarsa oynasın değişmiyor. Yani antrenmanda uygulanan metodun bir benzerini Abdullah Hoca sahada görüyor ve Trabzonspor'un kötü oynadığı maçlarda bile kazanması bunun delili aslında. Bir on beş dakika taktiksel sadakat anlamında Trabzonsporlu oyuncular oyuna varlık koyuyorlar on beş dakika. Biz de öyle bir yanılgıya düşürüyorlar ki böyle bir illüzyon yapıyor Abdullah Hoca bize. Biz diyoruz ki Trabzon kötü oynuyor. Nasıl kazanıyor bu takım falan diyoruz. on beş dakika top oynuyor çünkü taktiksel sadakati on beş dakika sahaya yansıttığı zaman oyuncular Trabzon iki üç atıyor zaten maçı alıyor. Ya da iki gol atıp maçı alıyor. Ve şu da bir illüzyona sebebiyet veriyor bazen. Abdullah Hoca takımı yaslıyor arkaya. Biz de diyoruz ki kardeşim şampiyon takım böyle mi oynar? E tamam da burada aktif bir dinlenmeden de bahsedebiliriz. Ve o anlarda Trabzonspor'un tabii ki kalesinde devleşen bir isim var, Uğurcan. Ama hani Uğurcan olmasaydı, bu bana çok saçma geliyor mesela şu Trabzon'un kadrosuna baktığın zaman şu yorum bana çok saçma geliyor. Uğurcan olmasaydı. Var. Alaydın, yetiştireydin. Neredeydin o güne kadar? Yani Uğurcan olmasaydı böyle bir şey yok. Trabzonspor bu çocukları öyle şansa falan çıkartmadı. Abdülkadir'di, Yusuf Yazıcı'ydı, Uğurcan Çakır'dı. Bugün Talha geldi, belki yarın belki süre alacak Talha. Bunlar belli bir planlamanın ürünü. Sizler Drogba'yla, Sneijder'la, ne bileyim Anelka'larla, Roberto Carlos, Carlos'larla, Talisca'larla uğraşırken burada da bir, bir şey yapıldı belki beş altı sene önce. Hani Almanlar on dört yaşındaki çocukların, on yaşındaki çocukların on yıl sonra nereye gidebileceğini hesap ederken ortaya bir milyar euro para koydular ya o sene. Ondan sonra da Dünya Kupası kazandılar. E, Trabzonspor'da da hatırlayın bundan üç sene önceki görüntüyü. Belki çok böyle e, hafif bir kareydi ama Sayın Başkan Abdülkadir'in kramponlarını ilikliyordu. Yani o mesaj şu. Bu o kadar değerli ki bizim için. Ben başkanım ama onun kramponunu ilikleyebilirim. Onun krampon bağlarını ben bağlayabilirim. O aslında hem akademideki hocalara bir mesajdı, hem takımın hocasına bir mesajdı. Aynı zamanda saha içindeki oyunculara da bir mesajdı. Trabzonspor'da bu yüzden favori olabiliyor İstanbul'da çıktığı bir maçta. Galatasaray, Beşiktaş'ta da Fenerbahçe hiç fark etmiyor.
E, doğru işler yapıldığı zaman oyun size yanıt verir. Skor size geri döner. Ben futbolda şansa hiç inanmam. Bir maç iki maç şanssızlıkla kaybedebilirsiniz ya da kazanabilirsiniz ama sezonun geneli eğer esas alınacaksa her zaman şuna tanıklık ettim. Ee, iyi oynayan takım şampiyon oldu. Bu sene de iyi oynayan takım şampiyon olacak.
Ki talihsiz demeyelim ama yaşanan üç ağır sakatlık. Tabii ki de belli sebeplerinden dolayı bunları da söylüyorum.
Ama bravo. Burada çok önemli. İşte esas nokta da burada. Biz diyoruz ki mesela talihsiz bir sakatlık. Hayır, futbolun içinde olan bir şey bu ve bunun planlamasını yapmazsan so ya değil mi?
Tabii. Yani maç yaparken başına taş düşmüyor oyuncunun.
Yani oyuncu bir şekilde sakatlanıyor. Darbeye bağlı ya da adele sakatlığı vesaire bir şey oluyor ama sen sene başında şunu planlayacaksın. Ya benim Nwakaeme bir şey olur, Nwakaeme'me bir şey olursa ne yapacağım? Ne yaptık? Kouassi diye bir oyuncu aldı. E benim Gervinho'ma bir şey olursa, benim Cornelius'uma bir şey olursa, var bak hikayesi hepsinin var. Berat'a bir şey olursa Siopis. Dorukhan'a bir şey olursa e, Hamşik, Hamşik'e bir şey olursa Dorukhan. Bakasetas'a bir şey olursa Hamşik'i oraya kaydırırsın. E, stoperler belki en zayıf karnı ama o da iki stoperin birden gitti. Ama ona rağmen düşünün ki Talha diye bir oyuncu alındı.
İşte Fenerbahçe'de Valencia olmazsa, Ferdi olmazsa ne olacak deniyor.
Ben yani şu var, Trabzonsporlu Trabzonspor'u izlemek için fazla sayıda nedeni var.
Aradaki fark çok büyük.
Diğer takımların böyle fazla sayıda nedeni yok. Futbol bir temaşaysa onu oraya çekmek istiyorsan, seyirciyi oraya çekmek istiyorsan neden sunmalısın? Ya kardeş gel maça ama bak burada bir şey var. Burada oyuncu var, oyun var. Bunu sundu Trabzonspor. Umarım örnek olur.
Hı hı. Tabii merakla beklenen bir karşılaşma Fenerbahçe Trabzonspor. Ee, adının, maçın adının büyük olduğu kadar oyunun da büyük olmasını bekliyoruz tabii. İzlerken her dakikasından keyif almak istediğimiz bir maç olsun ki gün boyu e, erken saatlerden itibaren e, hem e, stat çevresinde hem Aspor stüdyolarında canlı yayınlarla birlikte Fenerbahçe Trabzonspor karşılaşmasının heyecanını en iyi şekilde ekranları başında bizleri takip eden izleyicilerimize aktarmaya çalışıyor olacağız. Ligin belki de geldiği noktada liderle ikinci, üç dört bile demiyorum, liderle ikinci arasında bile çok büyük bir puan farkı varken yine de oyun anlamında o heyecanı sahada görmek önemli. Şimdi hem Fenerbahçe açısından hem de Trabzonspor açısından Ahmet Hocam, e, puan tablosunu da gözünüzün önüne aldığınızda nasıl bir karşılaşma olur? Şimdi bir Alanyaspor maçı var Trabzonspor'un, boğucu bir ön alan baskısı vardı. Böyle bir baskıyı Fenerbahçe maçında da görür müyüz? Gerçi orada Alanyaspor'un oyun tarzıyla alakalı da bir e, ekstra bir baskı ve beraberinde ekstra gelen bir sonuç vardı ama siz iki takımın da maça nasıl başlayacağını düşünüyorsunuz?
Şimdi e, Fenerbahçe'de e, aslında çok emin değilim. Yani e, benim hep kendi klasik e, tarzım o. Rakip kaleye yakın oynayan takımlar bizde her zaman avantajlı. Onun çok basit de bir nedeni var. Biz maalesef hücum organizasyonlarında çok zayıfız. Yani böyle organize pozisyon üretmek, organize gol atmak bizim çok önemli bir özelliğimiz değil.